Seçim süreci çok yoğun bir belediye başkanlık seçimi yaşadık. Bizim 54 mahallemiz var. 54 mahallemizde gece gündüz demeden meclis üyelerimizle birlikte, özel kendi dostlarımızla birlikte olağanüstü bir çalışma sergiledik. Ve nihayetinde de seçim sonuçlandı. Şu anda da çalışmalarımıza başladık. Tomarza için en güzeli neyse, en iyisi neyse onu hedefliyoruz. Gece gündüz de bu uğurda çalışacağız. Tomarzamızı Anadolu'nun en şirin ilçelerinden biri olsun diye gayret ediyoruz. Biz burada girerken de ilk mazbata töreninde de söyledim. Siyasetin belediyemizde yapılmasına müsaade etmiyorum. Parti faaliyetleri parti binalarında yapılır. Tomarza Belediyesi herkesin malı, her kesimdeki insan buradan hizmet alacak. Bizler de onlara hizmet vermek yükümlülüğünde olan insanlarız. Parti rozetimizi çıkardık. Tomarza ortak paydasında personelimizle, meclis üyelerimizle birlikte gayret ediyoruz. Bu uğurda da görevimiz süresince çalışmaya devam edeceğiz. Önce iklimi değiştireceğim. Bu ortadan ikiye ayrılmış bendendi, sendendi meselelerine sonuçlandıracağım ve hepsi bizden olacak. Tomarza dediğimiz şey bizden oluşur. Önce iklimi değiştirmeye çalışıyorum ve şu anda da onu başardığımı düşünüyorum. Artık senden benden yok, hepimiz biz olduk. Biz olmayı başardık. Bu iklimi daha da olumlu anlamda götürmeye çalışıyoruz.